Hoş geldiniz ve merhaba Kolay Zeka takipçileri. Bu videoda Go dilinde dizilerin yani arrays'lerin nasıl tanımlandığını, nasıl başlatıldığını, hatta kullanım senaryolarını öğreneceğiz. Go'nun dizileri sabit boyutludur ve bu yapı veri koleksiyonlarını depolamak için kullanıyoruz. Şöyle söyleyeyim, genişlemezler ya da küçülmezler. Genişletmek ya da küçültmek için slice'ları kullanırız. Slice'ların da kullanım videosu bu videodan hemen sonra. Öncelikle basit bir dizi nasıl tanımlanır? Oradan bir başlayalım. Go'da bir diziyi tanımlamak için dizinin tipini ve boyutunu belirtiriz. Ne demek dizinin tipi? Şimdi variable diyeyim. Dizimize bir isim verelim. A diyelim buna. Kaç tane elemandan oluşacağını belirtmemiz gerekiyor. Örneğin şimdilik 5 diyorum. Ve bu dizi ne dizisi? Yani içerisinde hangi tür veriler bulunacak? Ben şimdilik bunlara integer vereceğim. Gelelim bunu bir yazdıralım. Diyelim ki println boş olan ataması yapmadık. Onun için şimdilik ben bunu bir yazdırayım. Ekranımızda bir görelim. Burada ufak bir hata aldık. Bunun yerine şunu kullansak daha iyi olacak. Fmt println. Gördüğümüz gibi boş bir, aslında boş da değil de içerisinde integer değerlerinin varsayılan değeri olan 0 sayılarını bize gösteriyor. Nasıl? Farklı değerler atarız. Bunu da bir inceleyelim. Bunu da bazı indekslerle yapıyoruz. Şimdi dizi elemanlarına erişmek için dizimizin ismi A'ydı. A'nın 4. indeksinde olan yani son elemanı. İndeks numaraları bildiğiniz gibi sıfırdan başlar. 4. indeksinde olan elemana erişip buna bir değer ataması yapalım. Örnek veriyorum 100 yazalım. Gördüğünüz gibi program hiçbir şekilde bana kızmadı. Fmt println dedikten sonra şu fonksiyonlara da biraz alışmak gerekiyor. Şimdiden bunun ön hazırlığını yapalım. Set diyeyim ben buna. A'yı alalım. Tekrardan bir konsol açıyorum. Fmt println deyip get diyorum ve A'nın 4. indeksindeki elemanı yazdırmak istiyorum. Bunun için A deyip köşeli parantez açıp 4. indeksindeki elemana ulaşıyorum ve konsolumu tekrardan çalıştırıyorum. Gördüğünüz gibi daha sonra da 4. indeksteki elemanı yazdırmış olduk. Burada dediğim gibi köşeli parantez içine yazdığımız indeks numarasıdır. Fakat tanımlarken yazdığımız köşeli parantez içerisindeki sayı kaç adet eleman alacağıdır. Buna dikkat edelim. Aslına bakarsanız biz şu anda dizinin boyutunu biliyoruz. Fakat bunun da boyutunu öğrenmek için bir hazır fonksiyonumuz var. Hemen bunu kullanmayı öğrenelim. Tekrardan fmt println deyip buraya len yani length kelimesinin kısaltması olan len stringini yazıp aklınızda kalması için diyeceğim ki buraya len ve len içine hangi dizinin uzunluğunu öğrenmek istiyorsak onu bu şekilde belirtiyorum. Şimdi tekrardan yazdırırsam göreceğiniz üzere len eşittir 5. Gördüğümüz üzere bu satır ekrana A dizisinin boyutunu yazdırıyor. Şimdi bir de farklı bir dizi ile örnek sildim yanlışlıkla. Ama bu sefer bu dizimize tanımlama sırasında 1'den 5'e kadar örneğin sayılar verelim. Hemen şöyle 5 tane elemanı olan bir dizi açalım ve integer'lardan oluşacağını belirtelim.
Ardından süslü parantezler içerisinde buna bir değer ataması yapalım. Hemen 1, 2, 3, 4 ve 5 diyorum. Ve bunu da bir değişkene atamak istiyorum. Bunun için nokta variable dedikten sonra, yani burada bana otomatik tamamlama isimler çıkıyor. Integer'lar anlamında int yazıyor. Tamam, int olarak kalsın ve bunu bir kullanalım şimdi. Diyelim ki tekrardan fmt println konsolumuza bunu yazdıralım olarak dizimizi bir yazdıralım. Çıktığımızda da görüyorsunuz. Dilerseniz hemen şurada bir küçük örnek daha yapalım. Tıpkı yukarıda olduğu gibi, hatta bunu kopyalayıp buraya yapıştırıyorum ve diyorum ki a yerine int dizisinin 4. indeksindeki elemanın değerini 100 olarak değiştireyim ve bunu da yazdırıp bir görelim. Gördüğümüz gibi 1, 2, 3, 4 ve 4. Şimdi bu aslında bakarsanız tek bir boyut. Sadece uzunluk olarak ilerliyor gibi düşünün. Yani iki boyutlu olsaydı burada da bir satır, burada da bir satır olacaktı gibi düşünün. İki boyutlu bir dizi açmak için birkaç önceki dersteki for döngülerini bir hatırlayalım. Diyelim ki şimdilik iki boyutlu ve boyutlarında 2'ye 3 eleman kadar, yani toplamda 6 elemanlı, 2 kere 3 6 şeklinde integer'lardan oluşan elimizde bir dizimiz olsun ve bunun ismine şu şekilde tanımlayalım. Dimensional. Ardından for döngüleriyle bunları bir tanımlayalım. Buraya yazdığım iç içe iki tane for döngüsü ile oluşturduğumuz iki boyutlu array'in içerisine önce 0'dan 2'ye kadar 0, 1 şeklinde, ardından 0, 1, 2 olacak şekilde sayıları dizdim. Şimdi gelin bunu bir ekranda gösterelim. Tekrardan fmt println diyorum. İki boyutlu dizi olduğunu belirtmek için buraya bir 2D yazayım ve dizimizin ismini de burada tekrardan yazmış olalım. Şuraya bir virgül koyduk. Gördüğünüz üzere bu aslında satırın biri, burada satırın diğeri ve fark ettiyseniz 3 tane de sütunumuz var. Burada gördüğünüz 2D adında 2x3'lük, yani 2 satır 3 sütundan oluşan bir dizi tanımladık ve bu dizimiz iki boyutlu. Bunun içine verileri yazdırmak için iç içe iki tane döngü kullanarak dizinin elemanlarına erişip değer ataması yaptık. Her elemanın değeri indekslerinin toplamı olarak hesaplanmakta. Gördüğünüz gibi. Toplamı olarak hesaplanması için de ben buraya i artı j yazdım. Fark ettiyseniz. Şöyle yapsaydık ne olacaktı? Bunu da bir görelim. Şimdi indekslerin farkı şeklinde oldu. Gördüğünüz gibi Go dilinde diziler sabit boyutlu ve aynı türdeki verileri gruplamak için kullanılıyor. Dizilerin başlangıç değerlerini, eleman erişimlerini, boyutlarını ve çok boyutlu yapılar gibi özellikleri aslına bakarsanız hemen görmüş olduk. Eğer dizilerin nasıl genişletilip ya da nasıl küçültüğünü öğrenmek istiyorsanız takipte kalın. Bundan bir sonraki video slice'lar, yani genişleyebilen diziler olacak. Umarım bu video sizin için faydalı olmuştur. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Mutlu kodlamalar.